Güncel Yorum. Hazırlayan ve sunan Aylin Nazlıaka.
Merhaba Radyo Anatolia dinleyicileri. Bir kez daha sizlere Türkiye'den seslenme fırsatını yakaladığım için mutluyum. Aslına bakarsanız referandumdan sonraki ilk programımızı yapıyoruz bugün.
Radio Anatolia.
Türkiye 16 Nisan günü tarihinin en önemli gelişmelerinden birini yaşadı sizlerin de bildiği gibi. Referanduma giden yolu sizler de daha öncesinde de ara ara paylaşmıştım. Devletin imkanlarını her alanda kullanan ve ülke bekası yerine kendi koltuklarını korumaya seferber olan iktidar temsilcilerini, evet demenin kutsal, hayır demenin ise şeytanlık olduğunu söyleyen sözde din adamlarını, çalışanlarını Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinglerine zorla götüren belediye başkanlarını, evet kampanyası için sokaklar, meydanlar açılırken hayır diyenlerin OHAL bahane edilerek sokaklardan men edilmesini sizlere aktarmıştım. Yandaş basının ekranlarını evetçileri açarken hayırcıları yok saydığını da anlatmıştım. Türkiye'de düşmanlaştırma ve ayrıştırma politikasının yeniden yazıldığı bu günlerin ardından OHAL'e rağmen referanduma gittik. Oylamanın başladığı ilk saatlerden itibaren de usulsüzlük haberleri gelmeye başladı. Önce adeta sıkı yönetim uygulanan Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki şaibelerle karşılaştık. Ardından usulsüzlüğe karşı gelen iki kadın müşahitin uğradığı şiddet görüntüleri, oradan oraya taşınan seçmenler, birden fazla kez kullanılan mükerrer oy haberleri yine gün boyunca birbirini takip etti durdu. 450 bin tercih kaşesi basılıp onar binlik paketlerle il ve ilçelere yollanmasına rağmen uydurma evet kaşesinin geçerli oy kabul edilmesi de gene hepimizin garipsediği bir karardı. Ama keşke usulsüzlük bunlarla bitmiş olsaydı. Oysa ki anladık ki usulsüzlük daha yeni başlamış. Çünkü referandumun bitip oyların sayılmaya başladığı saatlerde Yüksek Seçim Kurulu tarihe kara harflerle yazılacak olan bir hukuksuzluğun altına imza attı. Referandum günü sık sık tartışılan mühürsüz oy pusulaları ne hikmetse sandıklar açılmaya başladıktan sonra kabul edildi. Yani bir nevi maçın ortasında oyunun kuralları değiştirildi. YSK gibi köklü bir kurum kendi tarihini biat ettikleri bir kişi için yok saydı. Bunun yanı sıra YSK Başkanı Sadi Güven'in mühürsüz oy pusulalarının neden kabul edildiğine dair soru sorulduğunda öyle olması gerekti yanıtını vermesi hukuksuzluğun üzerine bir de yüzsüzlük tuğlasının koyulmasına neden oldu.
Evet sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, sonuçlar %51 ile evet çıktığını söyleye dursun, işin gerçeği hiç de öyle değil. Referandum sonucunda yapılan düşük sesli kutlamalar, sonuçlar açıklandıktan sonraki balkon konuşmasında görünen asık suratlı hükümet yetkilileri, evetçiler kanadında da mutlak bir zaferin coşkusunun hakim olmadığını hepimize gösterdi aslına bakarsanız. Hatta bu görüntüler basına da yansıdı. Kaldı ki referandum sonrası yapılan anket de AKP'nin keyifsizliğini daha belirgin bir şekilde bizlere açıklıyor. Şu anda bu anket önümde. Sizlere buradan birkaç veriyi paylaşacağım. Örneğin Ipsos'un son araştırmasına göre gençler 18 yaş aldatmacasına inanmamışlar. İlk kez oy kullanan gençlerin %58'i hayır demiş. Yine il ve ilçe merkezlerinde yaşayanların %51'i, yüksek öğrenim mezunlarının %61'i, çalışan kadınların %52'si referandumda tavrını hayırdan yana kullanmış. 30 büyük şehirden 17'sinin hayır dediği de gene bu araştırma sonuçlarıyla doğrulanmış durumda. Yıllar sonra Ankara'da ve İstanbul'da muhalif oylar önde çıktı. Bu hepimizi gerçekten de çok mutlu etti. Rejim değişikliğini reddeden iller ülke ekonomisinin %90'ını oluşturuyor. Gene hayır diyen iller satılan kitapların %85'ini satın alıyor. Yine araştırma sonuçlarına göre oyunu kullananların yarısından fazlası bu seçimlerin şaibeli ve kabul edilmez olduğunu belirtiyor. Yapılan referandumdan sonra sosyal medyadan yaptığım ilk açıklama şu yöndeydi. Bu referandumun ne mutlak kazananı ne de mutlak kaybedeni vardır. Ancak görünen o ki bu seçimin kaybedeni hukuktur. Halkın hükümete olan güvenidir. Vatandaşın çalınan iradesidir. Tabii bir de devletin her türlü olanağını kendi koltuklarını uğruna kullanmaktan çekinmeyen bazı güçlerdir. Peki şimdi Türkiye'de neler olacak? Öncelikle şunu söylemek gerekir ki Türkiye'de oyunu hayırdan yana kullananlarda ne bir yılgınlık ne de küskünlük olma lüksü var. Ülkede iktidarın tüm gerici saldırılarına, hukuksuzluklarına, kanun tanımazlıklarına karşın tavrını aydınlıktan, iyiden ve güzelden yana kullanan milyonlarca insan olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Tıpkı Gezi'de olduğu gibi aslında o dayanışma, o beraberlik duygusunu bir kez daha yaşadık. 24 milyon insandan bahsediyoruz değerli dinleyiciler. 24 milyon seçmen tavrını hayır yönde kullandı. Böyle bir şey olabildiyse AKP'nin bugüne dek kale olarak nitelendirdiği Ankara ve İstanbul'da hayır oyları önde çıkabildiyse, gençler, kadınlar, ülkenin her kesimi hayır deme cesaretini gösterebildiyse hiç şüphesiz kaybeden biz değiliz. Başkanlık hülyası ile yanıp tutuşanların ta kendisidir kaybedenler. %92 ile ve mühürlü oylarla kabul edilen Kenan Evren Anayasası'nı hatırlayın.
%92 ve mühürlü oylarla kabul edilen Kenan Evren Anayasası meşru sayılmamışken %51 ile ve mühürsüz oylarla kabul edilen Recep Tayyip Erdoğan Anayasası mı meşru olacak Allah aşkınıza? Bakın, bence bir siyasetin iktidarı var, bir de toplumsal vicdanın iktidarı. Ülkemizde birçok evetçi de dahil toplumsal vicdan bu şaibeli seçimi kabul etmiyor. Yani toplum vicdanı, kamu vicdanı hayır diyor, yapılan yanlıştır diyor, bu seçim şaibelidir, iptal edilmeli, yeniden yapılmalıdır diyor. Nazım Usta'nın dediği gibi, yeter ki kararmasın sol memenin altındaki cevahir. Biz o cevahiri karartmayı, yılgınlığa düşmeyi bir an bile düşünmedik, düşünmeyeceğiz. Çünkü tarih inatla boyun eğenlerin değil, hayır deme cesareti gösterenlerin yanındadır. Bu nedenledir ki hiçbir şekilde meşruluğu olmayan bu referandumu kabul etmiyoruz. Bu referandum hükümsüzdür değerli Radyo Anatolia dinleyicileri. Önümüzdeki hafta tekrar buradan sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Aylin Nazlıaka'nın hazırlayıp sunduğu Güncel Yorum programını dinlediniz.